on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun polisler tarafından evinden alınıp hakkında açılan iki tane soruşturma kapsamında gözaltına götürülmesiyle birlikte yaşanan olaylar malumunuz. İddialarıyla alakalı sağlam bir temel bulunmamasına rağmen haksız ve hukuksuz bir biçimde İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını bu şekilde alıp götürmek birçok insanın içine sinmedi. Öğrenciler başta olmak üzere ülkenin dört bir yanında birçok insan anayasal hakkı olan protestoyu kullanmak istedi. Ve bu anayasal haklarını kullanmak istediklerinde de polislerin sert tavrıyla karşılaştılar ve hala da karşılaşmaya devam ediyorlar. Birçok genç bu Ramazan bayramını ailelerinden uzakta bir hapiste geçirmek zorunda kaldı ve geçirmeye de devam ediyorlar. Ve bu hapis ortamında da çok zor şartlar altında bulundukları söyleniyor. Bütün bunların yanında olan bitenden rahatsız olan ve bu yaşananların çok büyük bir haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik olduğunu düşünen insanlar boykot yoluna gitmeyi tercih etti. Bu boykot uzun süreli olacak ve etkilerini gören bir takım şirketler de ağlayarak günlüklerine yazabilir. Burada konulan tepki anayasal haklarını kullanarak protestolara giden gençlerin, seçme ve seçilme hakkına el uzatılan halkın hala bugün bile aba altından sopa gösterilerek korkutulmaya ve kışkırtılmaya çalışılmasına karşı konulan bir tavırdır. Gençler evine dönene kadar, seçilmiş başkanlar görevlerine geri dönene kadar bu mesajı burada görmeye devam edeceksiniz. Boykota ve direnişe devam. Çünkü ya hep beraber ya hiçbirimiz. Dürüst olalım, Kardashian ailesi artık eski ilgiyi üstlerine çekemiyorlar. Bu hayatta bizim için bir gelişme mi? Öyle olduğunu düşünen çok fazla insan var. Gerçeklikten o kadar uzaklaştılar ki artık. Hiçbir şekilde hayatlarıyla alakalı herhangi bir şey ilgi çekmez oldu. İnsanları ilgilendirmiyor yani. Eskiden kabul gören ufak tefek tavırları bile artık kabul görmemeye başladı. Hatta bazı şımarıklıkları dayanılmaz gelmeye başladı denebilir. Bu noktadan geri dönüp dönmeyecekleri çok merak ediliyor. Zamanında normal bir bireyde olması beklenen bir karakter özelliği bunlar da hiç olmayınca bir şekilde kabul görüyordu ama pandemiden beri artık bu hiçbir şekilde kabul görmemeye başladı. Bugün birazcık bundan bahsedeceğiz. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Kardashian Jenner ailesi uzun bir zamandır reality show dünyasının parlayan yıldızlarıydı ve bu olayı tamamen şekillendiren bir aileydi de denebilir. Kim Kardashian'ın o malum kasetinden sonra daha da böyle parlayan ünleri ve diğer kardeşlerin de ardından bir şeyleri dahil olması, onların da kendi başlarına bir ün kazanması epey bir gündem oldu bu zamana kadar. Bunlardan çok konuştuk. Jenner kardeşlerin ilk gençlik yıllarındaki başarıları ve işte bu hayata atılışları falan da çok fazla dikkat çekiyordu. Zaten ikinci patlayışları onlar sayesinde olmuştur daha çok. Ama artık o dikkati çekemiyorlar. Neden olarak insanlar çok basit bir şey söylüyor. Çünkü çok sıkıcı oldular. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler, ne giyerlerse giysinler artık o kadar ilgi çekmez oldu. Zamanları geçti, artık bunu kabullenmek lazım gibi geliyor artık biraz. Benim merak ettiğim şey şu. Bu tam olarak hangi noktada gerçekleşti? Tam olarak hangi noktada bu etkiyi kaybetmeye başladılar? Yani evet, genel olarak bir insanları artık etkilemiyor, yaptıkları herkes tarafından konuşulmuyor falan deniyordu bir süredir ama tam olarak hangi noktada?
Artık bunlardan bir şey olmaz denmeye başlandı. Yani tek bir olay mıydı yoksa olayların bir bütünü müydü? Onu da görmek lazım gibi geliyor. O yüzden olay Kim Kardashian'dan başladığı için ilk olarak gelin bir ona bakalım istedim. Seks kasetiyle gündeme bomba gibi düşen bu Kardashian sonrasında bu çevresinin ekmeğini yiyerek adını duyurmuştu. Oldukça girişimci bir insan olduğu için de elini attığı her işte de bir para kazanmayı başardı yani. İlk başlarda sadece parfüm ile başlasalar da bu girişimlere daha sonradan çok daha büyük şeylere girdiler. Özellikle de K K W, Beauty ve Skims çok fazla para kazandırıyor onun için. Skims bayağı tuttu galiba. Yani onun epey bir alıcısı var bildiğim kadarıyla. Belki Beauty markası o kadar tutmuyordur eskisi kadar ama Skims'in ayrı bir yeri var insanlarda. Bir bakalım birlikte Kim Kardashian'ın Google Trends'teki ne kadar anıldığının görseline. Şubat iki bin sekizde ilk olarak aratılıyor kendisi. iki bin on dörtte de peak yapıyor. Ardından iki bin yirmi bire kadar azalarak da olsa gündemde yer ediniyor. Sonrasında epey bir düzlemiş, yani epey ilgi kaybetmiş. Artık böyle çok büyük inişler çıkışlar kalmamış. Bu da zaten ilgiyi kaybettiği anlamına geliyor. Kim Kardashian'ın her işte başarılı olduğunu düşünebilirsiniz ama bu başarı birazcık başkalarından bir şeyleri çorlamakla da gerçekleşiyor olabilir. Çünkü bunu gördük biz. Yasal boşlukları kullanarak hayatını mahvettiği bir adam vardı hatırlarsanız. Kimoji denilen şeyleri yapması ve birlikte çalışmaları için bir sürü zarf atmış ama daha sonra işe konup adama hiçbir şey vermemişti ve adam her şeyini kaybetmişti. Kanye ile birlikte yaptıklarını da açık bir şekilde ifade ediyorlardı zaten. Kanye bununla gurur bile duyuyordu. Çok başarılı bir iş oldu diye. Bu olayın Kim'in hayatında sadece bir detay olduğunu, Kim'in bunun gibi birden fazla iş yaptığını söylüyorlar. Ayrıca bir de Kim'in uzunca bir süre poposunun gerçek olduğunu iddia etmesi mevzusu da gündemdeydi. Göz göre göre yalan söylemek neydi? Buydu tam olarak. Yani bunun da örneğini direkt olarak verebiliriz ya. Poposunun takma olmadığını göstermek için bir röntgen çekilmişti. Sanki röntgende gözükecek. Ya enjeksiyonları bu tür görüntülemelerde çıkıyormuş gibi. Bütün savını da bunun üzerine kurmuştu. Çok mantıksız gelmişti insanlara ama işte o zaman izleniyordu bir şekilde garip bir biçimde. Taktırdığı popoyu çıkarıp Ozempic ile çok fazla kilo vermesi de oldukça dikkat çekmişti bir ara hatırlarsınız. Ama sanki böyle çok sağlıklı bir biçimde kilo vermiş gibi davranması da insanları bir irite etmişti. Galiba en son o zaman ilgi çekti denebilir ya. Ailenin o estetik yaptırmadım, her yerim gerçek mevzusu yerini Ozempic kullanmadım, tamamen kendi emeğimle kilo verdiğime dönmüştü zaten. Orada da bayağı bir linç yediler ama ondan sonra bir şey yok galiba piyasada. Hem o hem Khloe zaten bu Ozempic'in ekmeğini epey bir yedi yani. Galiba Kim'in etkisini yitirmesindeki esas sebep şu. Sırf gündem olmak için bir şey yaptığının herkes çok iyi farkında ve ne yaparsa yapsın artık o ilgiyi kazanamıyor. Çünkü herkes eh tamam Kim anladık falan şeklinde bakıyor olaylara. İnsanlar onun yalan söylediğini, bunu ilgi çekmek için yaptığını o kadar emin ki o istediği tepkiyi alamıyor artık gibi duruyor.
Khloe'ye bakalım biraz da. Onun da grafiği aşağı yukarı aynı. O da eskisi kadar dikkat çekmiyor. Khloe'nin en başlarda dikkat çekmesindeki sebep kardeşleri gibi güzel olmaması. Yani onların o güzellik standardına uymaması, daha farklı bir tipi olmasıydı. İri yarıydı mesela. Kim ve Kourtney'e hiç benzemiyordu. Ama şimdi o da diğerleriyle aynı yani. Tipine baktığınız zaman direkt olarak aynı. Spor yaparak veriyordu kiloyu. Biz bunu biliyoruz yani gözümüzle de gördük. Spor yaparak belli bir noktaya kadar kilo verdiğini ama daha sonra Ozempic'i keşfedince bambaşka bir insana dönüştü. Onun da pek bir numarası kalmadı yani. Sorunlu ilişkilerinin devam ettiğini de biliyoruz. Hala bu Tristan'la bir görüşmeler, bir şeyler, onu hala hayatına dahil etmeye çalışmalar. Yani bugün bile devam eden bir takım iddialar, dedikodular var ama o kadar kimsenin umurunda değil ki. Yani e yani sen kaşınıyorsun, sen istedin bunu. Bir numarası kalmadı. Bu konuda hatalı olmayı başardı bir şekilde. Kourtney ise zaten kimlik krizlerinde, yani hep öyleydi de sanki ailesinden çok farklı bir hayat yaşamak istiyormuş da ailesi buna izin vermiyormuş gibi davranıyordu. Onun grafiğindeki fark şu: kardeşlerinden farklı bir zamanda peak yapmış. Onlara ilgi azalırken Kourtney'e ilgi devam etmiş. Biraz bunun da birazcık sebebi işte Travis Barker ile olan birlikteliği ve çocuk yapması, düğünü falan. Bir de hani bu ponçik tiki kadın gitti, yerine rockçı Serpil geldi ya, o yüzden insanların birazcık dikkatini çekiyor. Yani insanlar daha çok ona bakıyordu ama o da sıktı yani. Hep aynı Kourtney. Tatmin olmayan, mutsuz, bir şeyleri değiştirmek isteyen. Ben sizin gibi değilim. E tamam. Tamam da yani sonrası yok. Sonrası yok. Kendall'ın sayfası ablalarına göre birazcık daha farklı. O biraz daha gündemde kalmayı başarmış gibi görünüyor. Ama işte bu nepotizmle başladığı modellik kariyerinde iş yapmak haricinde çok fazla bir numarası yok. Çok fazla bir şeyle anılmıyor. Arada bir Bad Bunny ile falan anılıyor. E falan oluyorsunuz daha sonrasında. Kylie'nin sayfası da çok fark etmiyor Kendall'dan yani. Travis Scott ile olaylı geçmişinin ardından duruldu onun da hayatı biraz. İşte bu Stormi ile belki birazcık ilgiyi üstüne çekmişti ama ikinci çocukla birlikte hiç kimsenin ilgisini çekemedi. Bu Timothée Chalamet ile de ilişkisi o kadar ilgi çekmiyor gibi. Yani o kadar da umursayanı görmedim. Belki bir beş sene önce olsa falan o nasıl olur falan derdi insanlar ama şu anda e başka yani falan oluyorsun. Bu bile onu gündemde tutmuyor. Eskiden olsa dediğim gibi kıyamet kopardı. Ya Kylie'nin yine diğerlerinden birazcık daha fazla insanların ilgisini üstünde tutmak gibi bir eğilimi var. Sözlerine falan bakıldığı zaman özellikle de bu estetik ile alakalı olarak insanların sürekli kendisini yargılamasıyla alakalı söyledikleri bayağı bir dalga geçilecek konu da aslında. Çünkü kendilerinin oluşturduğu ve asla estetik yaptırmadım diyerek savunduğu güzellik standardına kendisi uymayınca aldığı tepkiler bir anda böyle oturup ağlamasına falan sebep olmuştu. E sen ettin hacı yani. Hepiniz bunun ekmeğini yediniz. Hepiniz insanları bununla ezdiniz. Şimdi çıkıp aa bana böyle kötü yorumlar yazıyorlar. Bana nasıl böyle kötü yorum yazarlar diyemezsin. Diyemezsin yani. Gülerler. İnsanlar gülüyor zaten. Kim Kardashian'ın artık kimse çalışmak istemiyor, götünüzü kaldırın gidip çalışın dediği lafları da yani sanki kendisi de çok fazla çalışmış da bu sayede bütün parayı kazanmış gibi insanlara hallenmesi de birazcık dikkat çekmişti ama o bile belki eskiden olsa çok çok büyük bir tepkiye sebep olabilecekken şu anda o kadar da büyük bir olay değil. Ha işte tamam yine saçmaladı köyün delisi gibi görülüyor yani. Yani belki bu zamana kadar o kadar şok edici şeyler söylediler ki o etkiyi yitirdi yani. Belki de normal bir şey söylemesi gerekiyor insanların şaşırması için. O da olabilir. Sürekli olarak el artırdılar saçmalamada ve artık el artıramadıkları için de daha fazla gündemde kalamıyorlar. İnsanlar artık onlara doydu gibi. Belki de kendileri doymuştur paraya. Bilemiyorum. O da olabilir. Belki de gerçekten artık eskisi kadar böyle para kazanma hırsı taşımadıkları için sürekli gündem olmak istemiyorlardır. Öyle bir şey de olabilir. Artık insanlar bu programı bitirin yeter falan diyor ama ufacık da olsa bir reyting payı olduğu için buna devam etmeye kararlılar gibi. Zaten oradan da iyi bir para geliyor galiba bunlara hala. Ama gerçekten bitirme kararı alırlarsa hiç kimse bunu umursamaz gibi geliyor. Hatta inanmazlar çünkü daha önceden de biz programı bitiriyoruz diye yalan söyleyip daha sonra başka bir platformda programa olduğu gibi devam etmişlerdi. O yüzden o bile o kadar etki sahibi olmaz gibi geliyor şu anda. Yani şu noktada kardeşlerden bir tanesi çıkıp on tane leşim var, Tradwife olmaya karar verdim, Trump'ın götünün kılıyız falan dese o bile bu kadar etki etmez yani. O kadar söyleyeyim. O kadar kimsenin umurunda olmaz gibi geliyor. Birazcık bana öyle geliyor ama bilmem siz ne dersiniz? Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.